Uzun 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 ince bir yoldayım.
Arkadaşlar Kerem üşüyor. Emre.
Yılan küstü yılan.
Yılan küstü mü?
Küstü.
Aslan kardeşim ya, vallahi bak geliyor oturuyor sadece, canını yediğim ya. Bayılıyorum sana Emir ya.
Tam seni sıfır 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 birde aradım amına.
He. Belki seneye yollarım.
Saçımda kekik var mı ya? Saçımda kekik var değil mi?
Hayda. Hayda. Aa, aa, aa.
Amına koydum. Atla götüreyim kardeşim.
Ee, değil mi? Nereye kadar?
Nereye istersen. Arabik değil ama olsun.
Ha.
Sen çünkü özlüyorum. Sen kalbimle kalbimi ağlar.
Bas oğlum bas bas bas.
iki, üç.
Evet, buranın tarihçesini anlat bize.
Şimdi resmi göster. Resmi göster. Biraz daha yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Hangisi?
Kutlu bayrak olsun. Yakalıyor musun?
Yakaladım.
Yakalıyor musun? Elif, Cemre, Ferit, Mia, Hanifa, Eca, Elbilgen, İlkokulu, Seninle benle.
Ay bunlar ne?
Metin.
Sen, sen ne diyorsun ya?
Gel buraya çabuk. Metin gelsene. Ters çevireceğiz, kaldıracağız seni.
Gel gel. Koy çantanı şuraya.
Lan gel ne olacak?
Aa, annem arıyor.
Ya bahane üretme ya.
Ya eşek.
Yok baba ya, ufak bir çizik var ya. Çok fazla bir şey yok. Aynen o ufak bir çizik. Gelsene çevireyim şurada ya.
Abi niye çeviriyorsun beni orada?
Gel gel. Kaç kilo? Yazmıyor. Hacı Osman'a giderken kaza yaptık işte.
Ya şaka gibi olay, inanmazsın.
Ama inanmazsın bak. Hacı Osman'a gidiyorduk.
İnanmazsın.
Anladın mı?
Anladın mı?
Anladın mı?
İşte koltuk anladın mı? Ee, demir geçiyor.
Ee, oğlum sen amuda kalkacaktın bu.
Hadi gidelim.